Sizlerle birlikte Super Hero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bugün neden böyle konuşuyorum bilmiyorum. Ne demiştim önceki bölüm, şu dropperları bitirelim. Şu yukarıdaki pahtı yapalım, yani şeylerimizi. Ve zamanımız kalırsa da arkadaşlar ikinci katın silahlarını yapalım.
Sen, sen anladın benim demek istediğimi.
Şu pahtı da yapalım. on beş bin mi? Yazıklar olsun. Ben bu kadarını anca, anca yaparım.
Böyle ya bantlarsın ya fermuarlarsın ya
Bunları sakın kullanmayın. Bakın. Sizi durduruyor. Kıpırdayamıyorum. Bıraktığınızda kıpırdıyorsunuz. Yani bu yüzden buna boş boş para harcıyorum. Ama yürürken
yükselmemiş. Yükselmemiş. Ha? Pazar günü gelecek.
arkadaşlar oraya dalmışlar. Ben de dalıyorum. O zaman ben de dalıyorum. Super Cleave. Oo! Arkadaşlar. Kim beni öldürdü? Kim beni öldürdü? Yorumlara yazın. Çok sinirlendirdi beni lan.
Babam soracak niye diyeceğim babam böyle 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 babam da
Paralar yağıyor.
ben babama
Bıçak atıyor. Önceki bölümde almıştık.
soktum ona.
Hatırlıyorsanız.
Soktum onu bir uşak bakma gece olmasa yine
Videonun başlığı da bu efsane silah buldum.
O ne? Bu ne?
Arkadaşlar.
Babam bizi döner yemeğe götürüyor.
Bunları sonra bırak. Bomba biliyorsunuz. Füze bomba. Biliyorsunuz. Ben aşağı inip dropper yapacağım. Dropperları yapacağım. Bugün bu dropperlar bitecek. Anlaşıldı mı? Nasıl lan? Ya!
Ne bileyim ben ya. Bir tane telefon bozuk. Bana bak Erhan, en önemli şeyi bak ben, biz gidiyoruz bana bir tane telefon alıyorsun. Benim telefonum artık hani benim
Bu son. yirmi beş bin ne lan? Oha yani. O kadarına da bir yıl to- zor toplanır.
Ama hızlıysanız bir dakikada. Gidelim dışarıdan para makinesi bulalım. Varmış bizim evimizin yakınlarında. Şöyle alırım seni. Skip. beş yüz verdin, sağ ol kardeş. Alırım. Abi de Hulk da güçlü diyormuşsunuz. Aynen, Hulk'ta da böyle smash var. Adam yapmamış o yapsaydı. İkisi de var. İkisi de var, alacağım. Sadece parayı alacağım. Para lazım. Ama güzel silah gelirse iyi olur. Hadi arkadaşlar, bu sizin için. Like atın. Aldım. Arkadaşlar şanslısınız. Tarama Bezi geldi. Bu çok iyi tarıyor. Aslında bu bize var değil mi?
Ne kızartması? Ses gelmiyor ki. Yok. Hiçbir ses gelmiyor.
Bu tek atıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Yukarı çıkacağım. Bakalım yukarıda ne saklıyorlarmış. Çıktım arkadaşlar. Çıktım çıktım çıktım. Hiding brom. Brom brom. Brom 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 brom. Flash'a dönüştü adam, kaç. Kaç. Flash'ın hızını alıp gidiyoruz. Arkadaşlar koş. Kaçın. Hadi kaçalım. Burada hız kullanmak zorunlu. Çünkü buradan kaçmanızı bekliyorum.
Sessiz olalım.
Dönüşelim arkadaşlar. Hadi sizin için dönüşelim. Rainbow Flash oldum. <laughs> Bakın yavaş koşuyorum. Görüyorsunuz. Flash oldum diye flash hızı aldım. Çok saçma. Flash'ım ama Superman'e giriyorum. Bir dakika. Şunu merak ettim. Acaba çalışıyor. Lan. Sıkamıyorum. Arkadaşlar like gücünüze ihtiyacım var. Like gücünüz boşalmış. Like atın. Kaçırdık. Silahlarımızı aldık. Kaçırdık. Artık flash'ız. Bu gücü kullanalım bakalım. Ee, hiçbir şey. Arkanda öylece duruyor. Heh.
Gel şu çizgi film kanalları hangisi göstersene.
Uf. Tamam.
Burada otur. Sen kiminle oynuyorsun? Hiç açmasana sen.
Evet arkadaşlar geri döndüm.
Ne?
Hı hı. Şimdi geri döndüm. Ee, o zaman ne yapacağım? Ne yapacağım? Adam beni öldürmüş siz yokken. Arkadaş, kardeş, kardeşim televizyon kanallarını bilmiyordu. Açtı bana. Aç dedi bana. Ve adam silahlarımızı çalıyor.
Bakalım kaç. Üf, bir yılda zor toplanır. üç bin dokuz yüz mü? Gidip yukarıdaki silahları sizin için yapacağım. Hatta duvar öreceğim lan. Duvar öreceğim. Arkadaşlar ben buraları full kapatacağım. Full. İşte bu. Allah. Öldürmemi ister misin? Ölmek ister misin? Like gücünüzle bu silahlar çalışıyor. Çünkü bunlar YouTuber silahları. Ne? Ne? Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitireyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı? Bir de ben en çok böyle oynamayı seviyorum. Böyle. Böyle çok seviyorum ya. Tam böyle dipten. Füze bombayı yapalım bakalım. Süpermen'de bomba olduğunu ben hatırlamıyorum. Ama Süpermen'in zayıf yanını biliyorsunuz. Yeşil bir kristal. O kristal onun gücünü azaltıyor. Artık girebiliriz. Setin silahımız yok ama. Artık bütün dropperları yaptık. Paramız var. Tam koş. Kardeşim neye koşuyorsun lan? Arkadaşlar like gücümüz bitmiyor. He? Arkadaşlar görünmez. Yok. Evet. Arkadaşlar görünmez uçan silah iki. Lan. Bizi görüyorlar mı? Ama görünmez olduk ya. Siz de bu taktiği kullanın arkadaşlar. Kafanı böyle, kamerayı böyle içe sokun. Elinize silah alın.
Ben varım hepiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba da arkadaşlar.
Arkadaşlar yanıma Melike geldi. Merhaba Melike.
Merhaba.
Görünmez Adam iki böyle film çıkacak yakın.
Merhaba. Abi sen neden görmez oldun?
Görünmez olmayı seviyorum. Kimse beni göremiyor. Böylelikle saldırabiliyorum.
Şimdi görmez oldun.
Adam gidip inşallah onu yapmıştır. Ben onu alacağım. Silah geldi. Ne silah? Hadi. Sizin için. Ne geldi? Ya bu pek işe yaramıyor ama dur. Hazır mıyız?
Evet.
Allah. Oh. Var mısınız? Kapı açtım. Hemen evimize dilerim.
Hadi evimize gidelim.
Evimize daldık arkadaşlar.
Abi görmez olmayalım yeter ki ya.
Ama niye görünmez olmak süper. Kimse seni görmüyor.
Artık olmuyor.
Buradan kendimize para aktarabiliyoruz arkadaşlar.
Abi.
Bunu siz de biliyorsunuz.
Abi bu ne?
Arkadaşlar. Melike beni sinirlendirdi. Melike.
Gitmeyeceğim.
Tamam.
Abi.
Video dışı ne diyeceksiniz? Video bitsin. Uçtuk arkadaşlar. Haritanın dışına gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Hayır. Hayır ama ya.
Abi.
Harita dışına gittim senin yüzünden Melike. Git. Adamlar gay pass almış. Hile yapmışlar.
Abi. Abi. Abi bir şey diyebilir miyim? Abi bir şey diyebilir miyim?
Hayır. Ölmeden önce elinizde bir silah tutun. Tamam mı arkadaşlar? Everiyone. Ciddi olamaz. Sıkamıyoruz. Kuşlar çıldıracağım. Tamam, sakin ol.
Arkadaşlar koşalım.
Değil.
Beni çok sinirlendirdiler. Ben gidip onların silahlarını çalacağım. The Flash neden boş?
Çalalım.
Spider-Man'e gir. Onda güzel silahlar öldü zaten. Hemen şöyle zıpla. Olmadı. Bakın beni görmedi arkadaşlar. Duvarın içinden geçiyor.
Abi!
Haydi bastır takım. Haydi bastır takım. Girdim. İçerideyim. Arkadaşlar içerideyim. Diyor bitireceğim. İçeri doluyorum. Hemen web'i alalım. Webs çok iyi yani. Aldım.
Hadi hadi.
Aldık mı?
Abi.
Aldık, tamamdır.
Abi planım var.
Şöyle alalım, tamam. Kaç kaç kaç, ölmememiz lazım.
Abi planım var.
Ne plan?
Bak şimdi. Bir...
Bakın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Oo, burada bir kavga varmış. Ben kaçıyorum. Hayır. Web kaybettik arkadaşlar. Neden? Web'i de sonra alırız işte.
Evet.
Vesaire vesaire.
Bir planım var.
Biz
Görmez ol. O kapıyı açtın. Bir hemen geç, tamam mı? Tamam mı abi?
daha iyi. O iş gitmeden önce. Süper. Flash. Flash olduğunuzda bunu kullanın, kesinlikle çok hızlı gidebilirsiniz.
Kan gelecek bir de sen. Hadi hadi. Sen iki.
Bir
İki, iki. Korkuyor hemen.
Webs. Webs'e ihtiyacım var. Aldım. Tamam. Elimde. Arkadaşlar. O zaman videoyu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olun. Sonra bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın.
Abi bir şey diyebilir miyim şimdi?
Bay bay.
Şimdi bir şey diyebilir miyim?
Hayır. Daha video bitmedi. Bay bay.